Merhaba arkadaşlar, sonunda iyileştim. Arkadaşlar şuraya dokunayım.
Bir kere şey yaptım mı?
Arkadaşlar bugün görev yapıyoruz. Şu öne 10 elması almak için yetişemeyi biliyorum.
Kaç? 1, 2, 3, 4. Bence yetişir. Zaten burada bir kazandık mı 80 de veriyor.
Arkadaşlar deneyeceğiz. Kenji'yi almak için her şey. Ama
10 elmas alırsak dün bizim 150 kredi kaldı. Eğer
bir sorun geldi. Hayır.
Frank.
Amber. Arkadaşlar biliyorsunuz Amber çıkmıştı. Bu arada illa çıktı diye oynamıyorum. Çünkü Piper Amber'ın dezavantajı ne biliyor musunuz? Biliyorsunuz normal karakterlerin atış menzili çok uzun sürede bitiyor. O yüzden kasaya geldi mi zaten direkt adamları yani kasayı yerle bir edebilecek kadar güçlü bir karakter.
Oha, 78'e 79'a yetişmişiz.
Zaten ultisi
Bırak Ulti. Etti. Ettiler ki oğlum.
Bakın arkadaşlar böyle hızlıca götürebiliyor. Neredeyse yani yenme şansları da var. Şu koltuğun bayağı
Adam korkmaması. Adam güzeller. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada Amber çok güzel bir karakter. Kostümü olmasa ama yeniliyorsa kostümü olmasa kostüm olmasa en sevdiğim savaşçımı Amber yaparım he.
Hayır, Cordelius'la ben 1000 kere aldım he.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Kim daha iyi? Kim daha iyi?
Arkadaşlar şimdi bizim açmamıza 150 kredi var. Bakınız. Kardeşim
Yo bakayım.
Doğru hesapladım değil mi?
Evet.
Ya git
Bini al. 1300 kredi kalmış.
Ya bu
Ha pardon. Pardon. 2450, 2550, 2650, 2750, 2800.
50, 3800, 850, sonra
800. Ya neyse hadi oyna, çok konuştum. Berat yüzünü gösterme var, unutma. Yüzünü Ne çıktı?
3000. Ya, ne çıktı?
Neyi seçeceksin?
Knockout.
İstiyorsan yüzünü göster. Ne öneriyor sana?
Max.
Sen Max'i mi seçtin? Neyi seçtin?
Leon seçtim. 3 3000. Alper ya bir sus. Sen kapımı durdun. Bir şey hesaplıyoruz. Tabii senin.
Amber'ın atış şekline alışmışsın.
Ben aldım. Adam. Rick ölmüş, tek biz kaldık. Ettik.
Evet, teke tek atıyorum işte.
Nasıl?
Evet.
Ha. Seninle tekrar o işi geçeceğim.
Zaten bizim yıldız gücümüz olduğu için avantajlı girdiği yeteneği sinsi diyorsun. Ben de cip çalıyor aksesuar var. O da aksesuar, can aksesuarı bastı. O Spike turu kaybettim.
Evet.
Ben de bir saat.
Leon. <laughs> Pıs Leon, katı Leon. Aha, bu kaldı. Ettik.
Aynen. Hayır, sana demedim. Yani ki mi? Aşamalar.
Zaten Spike denilen bir vurdu mu 2000 can götürüyor.
Şimdi Cordelius seçeceğim arkadaşlar. Ne?
Oha.
Ne? Hadi üçü.
Uzak. O neyse Frank değil.
Arkadaşlar neden Cordelius seçtim? Bu sefer bir Cordelius ve Amber taktiğini yapmayacağım. Neden Cordelius? Çünkü neydi onun adı? Mesela bir o sonsuz aksesuar var. Mesela onlar bizde öndeler. Bir kişi, sadece bir kişi oraya geliyor. Oraya mesela daha fazla öne geçmesin.
Eşit ilerliyoruz.
Onlar ilerlemesin diye mesela ulti çekebilirim. Beri alırım.
Lan! Çıkmasanıza.
He tamam. Oh be. Frank orada kal.
Frank rahatına bakıyor. Kanka yazlıkçı Frank seçseydin. Aha.
Zaten.
Aynen. Aynen kanka, Aras Kargo. Aynen. Şuraya gidiyorum ben. Hiper şarjımı da bir hayli doldurmaya niyetliyim arkadaşlar. Doldu mu, doldu mu, doldu mu? Bence doldu. Doldu mu? Dolmamış. Neyse hallederiz arkadaşlar.
Birine yaklaş. Hiper şarjlı öldü.
Lan gelin de size ulti çekeyim adam. Tamam. Hiper şarjımı kullandım ya. Dın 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 dın.
Daha iyi lan.
Bak.
Ne oldu lan?
Çok iyi.
O sırada Cordelius'la biz.
Tam görev bitti, görev bitti. <gasps> Efsanevi.
Allah'ım inşallah karakter.
Zaten dün de efsaneydi. Çıktı. Allah bilir. Isı kalkanı. Isı kalkanı güzel bu arada.
Tut senin gibi efsanevi. Kaç görevimiz kaldı?
Neyse tak tak tak.
2 tane 500'lük.
Bekle bekle bekle. Yetişebiliriz. Bekle. Böyle takalım. Bu çok iyi. Denizde var bu. Ben ısı kalkanı bu sandım. Isı koruması. Isı kalkanı daha iyi.
Isı kalkanı ne yapıyor ki?
Basma, basma. Bam yeriz.
Neyse sadece sarı kart yeriz.
Ben de aşamalı ödülü de alalım lütfen. Arıza ödevre Lori ödüle oynasana.
Ha ben. Zamanı çocuklara. Bir tane asa ve tüm gücümle.
Arkadaşlar yani <laughs> Kenti'yi alabilirsek ne ala.
Bu arada Alper bizim kendi almamıza oho çok fazla var.
Olsun.
Bilmiyorum. 250 kredi bilmiyorum ama ben oraya kadar 500 saydım. Vallahi ben hatırlamıyorum. Ben kağıt kalemle çıkarırım oğlum.
Ben vallahi zihinden çıkarırım.
Şuna, şuna, şuna.
Bu arada ödül avında Cordelius en iyisi.
Açın lan şurayı. Açın! Geliyor. 3 şeyim var. Oğlum geliyor, geliyor. Adam geliyor.
Ana zehiriydi adam.
<laughs> Vallahi.
Ya canım daha fazla adamdan.
Neyim ben be?
Obo.
<laughs>
Keşke ultini kullanmasaydım lan. Ama çok iyi öldürdü.
O sırada Colette. Ben geliyorum.
Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum. Ya bir hiper şarj kullansaydım. Neyse.
Aşamalı öldürdü. Aha da aşamalı öldürdü. Çok güzel.
Şey ver. He.
İnşallah kostüm çıkar. Çıktı. Arda ve Lori. Anasını. Bam yedi lan. Bam yedik harbiden bam yedik. O nasıl bir kostüm lan? He tamam.
Alper ama ben vallahi bam yedik sandım. Lavri kendi hareketini yapıyordu.
Anası. Tak şuna. Başk. Oyuncu simgesi de geldi ama takma yani.
Bakalım. Biraz güzel gözüküyor. Hadi, hadi, hadi.
Yok. Dikkatli bakmadın sen. Ha burada. Çok kötü.
Çok kötü.
Aslında bu da kötü ha. Yani bunun şeyinden daha kötü ama.
Bu 2300. Alper bir dakika yaz. Söyle bana.
Ya boş ver Keloğlan.
Alper.
Görev değişti. Ya ben Hamza Leri Lori ile oynamak istiyorum.
Alper hadi hadi söyle söyle. Söyle şeyi.
Bak. 2800 eksi 2350. Ya ben burada kalemle yaparım lan. 800 eksi 2350. Çıkar bakayım bunu.
0.
Ya Berat bir sessiz olur musun? Anam silgi yok mu?
<laughs>
<laughs> He tamam.
1450 Alper.
Ya boş. O zaman görev yapmayak mı?
Yapma ya.
Ama ben bununla oynamayı çok seviyorum. Berat hadi biraz o Lero'm 9 seviyeden üstün. Ana.
<laughs> Yıldız gücü mü alacaktın?
Hayır.
Ana yükseltemiyorum.
Arkadaşlar.
Ya, ıy, gerizekalı. Yorumlara ne yazarlar sence? Yazacaklar gerizekalı. Bak onca güzel bir çok çöpe gider ha. Yükle. Ya Berat daha tam iyileşmedim ha. Keşke Lowry bu olsaydı. Ya ne? Arkadaşlar bence bu kostüm kötü bu kostüm.
Görenler.
Arkadaşlar zaten asıl amacım da arızaları ve Lowry'yi çıkarmak. Şimdi şuna geç, gizemli veriyor. Ben öncelikle bir arızaları ve Lowry'yi deneyeceğim.
Ben gizemliyim diyeceğim.
Gizemliden bu arada karakter çıkabilir.
Geçen gizemli attığımızda Angela çıkmıştı.
Yani kötü bir karakterdi ama karakter mi karakter.
Sonuçta hesap gelişti. Belki o çıkar.
Heh. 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 Kostümler bu arada hiç değil. Çıkarsa da Amber'e çıksın zaten, çıkması da çok zor bu arada. Çünkü Amber'in bütün kostümleri şey biliyorsunuz şey
Anam.
yüksek fiyatlı ama çıkmasını ister miyiz? İsteriz.
İsteriz.
Kankacığım gel gel. Ay, ay.
Bir su atıyor, bir su. Kardeşim. Bu kardeşimiz çok güçlü bu arada.
Evet bu arada. Sadece can açısından düşük kalıyor.
Evet. Bundan sonrasında tam bir karakter.
Evet. Zaten mesela şeyi atsan neydi? Crow'u açsan da canı çok az. Bizim Crow 9 seviye 4000'lerde canı var. Ama öyle.
Kalem yok, kalem yok.
Yok, sınıfta kalmış. Bu arada çok sevinçliyim. Yani bu kostümü çıkarmak benim hayalimdi. Yani çok istediğim bir şeydi. Çünkü bayağı güzel bir kostüm. Bak.
Hadi bu arada Byron oyundaki en düşük canlı karakter.
Alo.
Ve adamın daha az canı var.
Aha. Fine, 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 fine.
Bu arada ben
Berat Ender
Ender söyledi acaba şey midir?
Ne?
El Primo. El Primo.
Mutant ya.
Ben olsam ben bir böyle
Oynayamazsın deri öyle oraya haberin var.
Tam biliyorum da kat. Şey bir deneyelim kardeşim.
Bak şu yukarıda dolan şey var ya. Yukarıda dolan şey var ya.
Ne?
Hani yukarıda.
Arda ileri ve var.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar biraz çok çabuk şurada dolan şey var ya, o dolunca üstünde bir kalkan oluşuyor.
Ana.
Bu arada kaç dakika olmuş video başlayalı?
Bilmiyorum. 16.
Ama bir saat yapıyor lan.
Ben böyle az vurdum.
Berat sen hep aşamalı oynadın. Bir kez ödül avı oynadın mı? Ödül avı çıktılar.
Evet. Sana kaç kere çıktı ki?
Hayır yani sadece
Hadi çok kötü.
Bu arada sizin takımda tek seviyesi.
Neden hep ölüyorum o zaman?
Hayır yani adamlar hep sona kalıyor ama kaçarak kalıyor.
Ben adamlara dalıyorum mesela. Neden? Çünkü kalkanım var.
Arkadaşlar şimdi gizemliyi alacağız lan.
Soygun Pearl.
Hayır. Ben de böyle süperşarlı ultisi. Hangi önce bir şovumuzu yapalım. Oğlum bana karakter önerseniz. Soygunda ben Amber seçerim arkadaş.
Ben Pearl seçerim. Pearl daha avantajlı. Ultisi. Amber'in bir menzil dolana kadar atışı Pearl'ün ultisi kadar.
Ya ama yani belki hiperşarj dolduramayacağım. Yo. Gok yo. Arkadaşlar bu
Ben duello'da bile hiper şarj doldurmuş adamım.
duello'da tabi doldurursun.
Hı.
Arkadaşlar yeniliyor muyuz biz lan? Yeniliyoruz ama ben düzeltirim.
Ay sağdan. Baksana adamlar hep solak. Alper adamlar.
Ya menzilim yok. Bizi Hayır.
Tek ulti yiyecek.
Şu kasayı yapacağım. Anasını. Ya.
Bırak.
Ah. Ya. Kankalar bana bir şey lazım. O sizin ben kafanıza... Ya adamlar bize saplıyor.
Ben şey demiştim. Ya Alper şuradan gitsene ya. Sen ne oldun? Zor.
Ya sen de kaybettin.
Ben zorla kaybettim. Şey.
Lan ben ultimi kullanamadım. Lan o değil de.
Ya mal ya kullan.
Anasını. Yeniyorum.
Neyse ben 85'i şey düzeltmiş adamım. 85'i 6.
Ama bu daha zor. 89'a 6. Ha, 89'a 5.
Oha.
Amber. Lan Amber sana güvenim gitti. Hadi oyna.
Arkadaşlar.
Kesin Fortress Knockout geldi. Gelmiyor, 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 gelmiyor. 6'da 6 knockout. <laughs> Çok komik ya. Ben de bir Pearl'ü deneyeceğim. Yamadı. Yabadabadu dabadabadu bara ya bara ya bara.
Alper sen tableti yardım et.
Alsana. Eskiden eski kanalımda, yani kanalımı sıfırlamadan önce kanalımda Alsana videosu vardı. Deadpool Bye Bye vardı. Bayağı şey vardı.
Pıs pıs neden söyledin? Neyse Deadpool bay bay yine şey yaparız.
21 dakika olmuş. Neyse tur bitince kapatırız.
Ama biz oynamaya devam edeceğiz.
100 100 arkadaşlar. Bu arada knockout'ta hiçbir zaman hiper şarj dolduramazsın.
Burası var. Dostlu oyuncu.
Savaş topu geldi. Ne seçsem? Ben ne seçeceğimi biliyorum. Keşke biraz şey olsaydı ya.
Ne diyeyim?
Keşke biraz şov yapsaydım. Cordelius'u, Amber'ı falan. Leon'u böyle gösterseydim. Bu arada sınırsız aksesuar var. Keşke şeylere eklense. Bu arada ben olsam, Supercell olsam 3000 TL'ye sınırsız aksesuar alma özelliği koyardım Brawl Stars'a. Yenildik ki ne? Yani attılar ki. I want it funny to run it. Bu, bu, bu.
Hop hop hop. Konuşma. Bir gol yedim de daha bir gol var.
<laughs> Oğlum top al. Top anasının. Anam, anam, anam. Ya. Yalnız ben bir kez bile ısı kalkanımı kullanamadım lan.
Çünkü sürekli dalıyorsun.
Ya of, yenileceğimiz kesin ya. Lan Berat bir sus da ısı kalkanımı doldurayım lan. Zaten çok yavaş doluyor. Abi samsak böyle.
Zaten
Anam.
Kullanmadın ki.
<laughs> İkinciyi de attılar. Yok, atamadılar. Biz atarsak benim ana bacı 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 bacı.
Ben oldu.
Samsak. Ya kullanacağım lan. Tamam kullanacağım. Şimdi değil. Şu anda değil. Mesela ana anani. <laughs> Ya.
Bak 500 biriktireceğiz. Peki. Promoda aç.
Berat yalnız sen değil. Şu zaten aşamalı da gümüşüz.
Sıcak bölge geldi.
Frank mı seçeceğim mal gibi?
Aa, şeytanın numarası geldi. 666.
Nay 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 nay.
Ay pardon. Kaçırdı.
<laughs> Berat.
<laughs> Sizin ağzınıza ederim. Ha. Hı? Yaklaşmayın oğlum. Girsenize bölgeye. Sıcak bölge.
Kendisi çok istiyorum lan ben.
Ben de.
Ya ben belki gizemliden mor çıkar. Bu arada gizemliden karakter çıkıyor.
Ben sabahtan beri onu düşünüyorum ya. Ya benim canım arkadaşım. Girsene. Mal bu.
666. Bu arada arkadaşlar bence saçma adlar koymayın bu Brawl Stars'a ya.
Oha. Lan.
Birisi samsak böreği diyor ya.
<laughs> Birisi de şak şak turizm koyuyor. Hayır lütfen ama dikkat edin.
Bakmayı unutmayın.
Şu maç bitsin. Samsak böreği.
Tamam, yendiniz.
Takıl.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz.